Yaklaşık üç yıldır dağcılığı yapıyorum. Amatör olarak yapıyorum. Bugünkü etkinliğimizde Gökkuşağı tepelerine geldik. Niye geldik? Manzarası, doğası bir harika. Yılın her mevsimi, dört mevsim gelinip gezilecek bir yer. on kişilik bir ekibimiz var. Ekip harika, insanlar harika, doğa da bugün harika. Onun için yürümeye devam. beş kilometrelik bir parkurumuz var aşağı yukarı. beş gidiş, beş dönüş, on kilometrelik bir yürüyüşümüz olacak.
Gökkuşağı tepelerine çıkıyoruz. Her mevsim böyle çıkarız tırmanışa. Çok iyi, herkese önerir, öneririz. Çok güzel, tabii ki de çok eğlenceli. Biraz yorulduk ama değiyor tabii ki de bu tür şeylere.
Bugünkü faaliyetimiz Gökkuşağı Tepeleri, Iğdır'ımızın meşhur e, bir yer, yürüyüş alanı olarak meşhur alanlarından bir tanesi. Benim bildiğim on iki mevsim buraya yürüyüş yapılabilecek, Türkiye'ye tanıtılıp güzel etkinliklerin yapılabileceği bir yer olarak düşünüyorum. Bütün herkesi de buraya davet ediyorum.